Hepsiemlak on yedi yaşında çok genç bir marka. Son üç dört yıldır başlattığı dönüşüm devrimiyle beraber her gününü ve pazarı sürekli olarak takip eden, yenilikleri planlayan, nasıl daha katma değerli iş yapabilir diye düşünen, çok çalışan, oldukça agresif, çok genç bir organizasyondan oluşan bir şirket. Bizi farklı kılan şey müşterilerimizi çok iyi dinliyor olmamız. Biz bütün hayatımızı onlarla beraber geçiriyoruz. Sadece fokus gruplar ya da Türkiye çapında yaptığımız araştırmalarla değil, aynı zamanda onlarla birebir yaptığımız görüşmelerle ve takımlarımızın, arkadaşlarımızın yine müşterilerimiz ve kullanıcılarla yaptıkları temaslardan aldığımız her şeyi öğrenerek içeride kendimizi değiştirmek, güncellemek ve onların ihtiyaçlarına karşılık getirir bir hale sokmak istiyoruz. Bunu yaparken teknolojiyi çok iyi kullanıyoruz. Çünkü burası bir teknoloji şirketi. Dolayısıyla biz aslında bütün sektörün ve paydaşlarımızın dijitalleşmesine de destek olmaya gayret ediyoruz. Özellikle ülkenin içinden ya da dünyanın içinden geçtiği pandemi gibi çok ekstra durumlar olduğu zaman da yine iş ortaklarımızın ve kullanıcılarımızın yeni gelişen ihtiyaçlarına nasıl karşılık geliştirebiliriz diye kenetlenip bir arada hareket ediyoruz. Bir de Hepsiemlak'ı farklı kılan şeylerden konuşuyorsak şunu kesinlikle eklemem lazım. Çok iyi bir yönetim takımımız var. Bu benim için yani en büyük gücümü onlardan alıyorum. Son derece yüksek kalibreli, iyi profili olan arkadaşlarla çalışıyorum. Ee, tabii fonksiyonelite olarak, uzmanlık olarak değerli insanlar olmaları çok önemli. Ama aynı zamanda beraber çalıştıkları, çalıştırdıkları arkadaşları destekleyen, onların gelişimlerine önem veren, onların da kararların bir parçası olmalarını sağlayan, doğru inisiyatifleri almalarını e, sağlayan son derece önemli bir takım. Aslında pek çok şey saymak lazım tabii ki. Çünkü bu yani bir sürü şeyin e, bir ortak dengede bir e, birleşmesi olması gerekiyor. Ama benim kişisel olarak en değer verdiğim şey adalet. Bunun hem e, toplumsal olarak çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Hem burada beraber çalıştığım organizasyondaki arkadaşlarım açısından çok kıymetli düşünüyorum. Hem de ailemizde, her yerde çevremizde olan yani adaletli tutumun e, toplumda da ve toplamda da sadakati getirdiğini de düşünüyorum. Yani ekip yapısında bir araya gelmekte, şirketin aynı hedefe kenetlenmesinde, beraber hareket etme kültüründe adaletin tesis edilmiş olmasını çok değerli buluyorum. O açıdan benim için son derece kritiktir. Bir diğeri sorumluluklu olmak, yani sorumluluk sahibi olmak. Hem yaptığımız işi son derece iyi yapmak hem de başkalarına hesap verebilir. Herkesin birbirine hesap verebilir olduğu, alnının ak, başının dik olduğu, gerçekten sorumlu ve şeffaf hareket etmeyi çok e, şiar edinmiş bir insanım. Hem özel hayatımda hem iş hayatımda. Az önce söylediğim gibi adalet, şeffaflık ve sorumluluk çok önemli. Ancak yine bizim Doğan grubunun değerlerinden kıymet biliriz değerini son derece anlamlı buluyorum. Biz burada bütün organizasyon olarak çok içselleştirdiğimiz bir değer olduğunu düşünüyorum. Nedir bu? Köklerimize, geleneklerimize olan saygımız.
Toplumdaki her bir bireye, toplumun kendisine, bütün insanlarımıza, organizasyondaki tüm arkadaşlarıma, her birimizin yaptığı emeğe, verdiği emeğe olan saygı ve onun kıymetini bilmek aslında. Burası bir teknoloji şirketi. Dolayısıyla algoritması onun bel kemiği. E, nadiren güncellemeye çalışıyoruz aslında. Çok yenilikçi bir şirketiz. Ürün ve hizmetler çıkarıyoruz yeni. Bunların algoritmamızda nasıl bir yer alması gerekiyorsa aslında ona göre belli planlamalar ve güncellemeler yapıyoruz. E, o bizim bel kemiğimiz. Tabii ki bizim için son derece kritik. Onunla ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Ama sürekli elimizin üzerinde olduğu, e, kuvvetle desteklemeye çalıştığımız müşterilerimizin e, faydasına ve kullanıcılarımızın da faydasına e, güncel tuttuğumuz bir yer, bel kemiğimiz. Onun dışında tabii ki teknolojik enstrümanlardan oldukça yaygın kullanıyoruz. Mesela makine öğrenmesi gibi konularda son derece uzmanlaşmış olduğumuzu söyleyebiliriz. Fotoğraflar biliyorsunuz, ilanlar ve ilanlarda fotoğraflar çok önemli bir içerik ilan bakanları açısından. Burada mesela fotoğrafların daha iyileştirilmesi, kişilerin yüklediklerinden daha farklı, daha güzel görünmesi için yine yaptığımız yapay zekayı kullanarak geliştirdiğimiz ürünler var. Bunlarla beraber biz ilanları aslında müşterilerimizin koyduklarından çok daha iyi bir hale getiriyoruz. Ee, yine son dönemde mesela ChatGPT üzerinden bütün platformlarımız üzerinde, Hepsiemlak platformları üzerinde ki içerikleri ChatGPT'den istifade ederek yazmak gibi bir aksiyonumuz olacak. Teknoloji hem hız getiriyor hem verimlilik getiriyor. Ancak ehil ellerde doğru kullanılması gerekiyor. Dolayısıyla bizde de ekiplerde teknolojik ürünlerin entegrasyonuna çok kıymet veriyoruz ama bunu kendi tecrübemizle birleştiriyoruz. En akıllı şekilde kullanarak yaptığımızda hayal ettiğimiz sonuçlara ulaşmak mümkün oluyor. Örneğin biz şu anda e, ilanlardaki fiyatlamalar üzerinden oluşan endekslerde de e, oldukça iyi bir durumdayız. Burada da yine e, data mühendislerimiz sayesinde e, son derece iyi, hedefli, keskin sonuçlar alabiliyoruz. Bunları da ilanlara ve içeriklere dahil ediyoruz. Kadın bir yönetici olarak Doğan grubunda olmak bir kere çok büyük bir gurur. Hepsiemlak'ta e, Genel Müdürlüğümün dördüncü yılı. Aynı zamanda yönetim kurulu üyesiyim. Yine birinci yaşını henüz kutladığımız yeni markamız Hep İyi Sigorta'nın da yönetim kurulu üyesiyim. Biz onursal başkanımız Aydın Doğan ve onun liderliğinde Doğan grubunun çok değerli kadın üyelerinin yönetimi altında çalışıyoruz. Bu çok e, büyük bir zevk, aynı zamanda son derece ilerici bir şey. Yani bu ülkenin e, gerçekleri içerisinde böyle bir e, bütünün parçası olmak gerçekten müthiş keyif ve gurur verici. Bu sadece kadın yoğun bir yönetim ortamından dolayı oluşmuyor aslında. Çok uzun süredir Aydın Doğan Vakfı'nın kız çocuklarının eğitimlerini desteklemek, kız çocuklarını farklı alanlarda desteklemek, işte onlara çeşitli spor imkanları sağlayabilmek, onların daha iyi eğitim alabilmesi için kurulmuş onca okul, Bir sürü yurtlar ve burada sağlanan hizmetler, işte onlardan başarılı olanları İstanbul'a getirilmesi gibi her birimizin kadın, erkek, bütün Doğan grubuna ait çalışanların çok gurur duyduğu bir takım faaliyetler yönetiliyor orada. Dolayısıyla bundan dolayı çok gurur duyuyorum. Yönetici oranının yüzde kırk olması çok önemli bir hedef diye düşünüyorum. Bu Hepsiemlak özelinde hali hazırda zaten böyle. Bizde on ayrı takım yapısı var. Bunlardan yedi tanesinde kadın oranı yüzde altmışın üzerinde. Ben şirketin ilk kadın genel müdürüyüm. Bu grupta kadın lider olarak var olmanın en güzel tarafı aslında bunu hiç hissetmemenizdir. Son derece eşit, adaletli, son derece güzel, dengeli dinleyen, kolektif kararlarda gerçekten hiçbir şekilde bunu hissetmediğiniz bir ortam burası. Dolayısıyla da bizler için hayatı çok kolaylaştırıyor. Benim kendi organizasyonumdaki ve ekosistemdeki diğer kadın arkadaşlarımı desteklemem konusunda da oldukça elverişli, teşvik edici bir ortam sağlıyor.